on dokuz yaşındaki Osman Alp Kavak, Aralık ayında Antalya'da meydana gelen feci bir trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Motosikletli gencin ailesi kazanın meydana geldiği yerde eylem yaptı. Aileye göre oğullarına çarpan sürücü başka bir sürücü ile yarış yapıyordu. O tutuklandı ama diğer sürücü hala dışarıda. Anne Zehra Tok diğer otomobil sürücüsünün de tutuklanmasını istiyor.
Of, çok fena. Çevre yolunda çok kötü kaza oldu.
Kaza demiyorum, cinayet diyorum ben buna.
Benim oğlum toprağın altında. Ben her gün ölüyorum, her saat ölüyorum.
Antalya'da Aralık ayında meydana geldi feci kaza. on dokuz yaşındaki Osman Alp Kavak motosikletiyle kendi yolunda gidiyordu. Arkasından hızla gelen otomobil çarptı.
Allah! Orada ölü var. Eyvah. Motora mı çarpmışlar?
Ailenin iddiasına göre iki sürücü yarışıyordu. on dokuz yaşındaki gencin motosikletine çarpan, yarışan sürücülerden biriydi. Motoruyla metrelerce sürüklenen genç olay yerinde feci şekilde can verdi.
O gece yarışarak, makas atarak buraya kadar, havaalanı buraya kadar gelerek önce altı tane araca çarpılıyor burada. Daha sonra kendileri birbiriyle çarpıyor. Sonra da benim çocuğum motoruyla altına alıp metrelerce sürükleyerek refüj demirleri ara, araçların arasında, ağaçların arasında parçalıyor.
Tutuklanan sürücünün trafikte altı ayrı ceza kaydı olduğu belirtildi. on dokuz yaşındaki Osman Alp Kavak'ın ailesine göre olay kaza değil cinayet.
Biz buna kaza demiyoruz. Bu bir cinayet. Biri tutuklu, diğeri tutuksuz. Neden dışarıda? Ben çocuğum için adalet istiyorum.
Acılı aile diğer sürücünün de ceza almasını istiyor.
Ben her gün ölüyorum, her saat ölüyorum. Ama o rahat rahat gezebiliyor. O da tutuklansın.
Ben on dokuz yaşındaki bir çocuğumu toprağa verdim. Adalet istiyorum.